Efendim merhabalar. Yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Çarşamba ve Perşembe gününün Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarıyla yeni bir programda tekrardan birlikteyiz. Tabii bu karşılaşmalardan harici olarak da sizlere çıkarmış olduğum üç tane daha mücadele var. İsveç Ligi'nden olacak bu mücadeleler. Onları da yine hızlı bir şekilde sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki de yine yorumlarınızı, güzel görüşlerinizi bekliyorum alt tarafa. Karşılaşmaları tartışıyoruz biliyorsunuz ve ben de yine yorumlar kısmında oluyorum. Bir önceki videomuza da göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı, göndermiş olduğunuz like'lardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinizin ellerine ve gözlerine sağlık. Çok sağ olun. Her zaman bu teşekkürlerimi sizlere etmeye çalışıyorum. Emeğimizin karşılığını verdiğinizden dolayı tabii yine bu videomuza da güzel bir like gönderirseniz çarşamba ve perşembe günü yapacağınız yine takipli kuponlarınızda hepinize bol şanslar dileyelim. Like gönderen sevgili dostlarımıza özellikle şans dileyelim. Onların kuponlarının daha çok gelmesini istiyoruz her zaman. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Tabii biraz da bir yoğunluğumuz var, çalışmalarımız var. Allah'tan bu dönemde videoları az şekilde yayınlıyoruz. Yani iki günde bir yayınlıyoruz veya üç günde bir yayınlıyoruz biliyorsunuz. Ağustos ayında çok güzel fikstürler de olmuyor ama Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi devam ettiğinden dolayı da yine programlarımızı sizlere aktarmaya çalışıyoruz tabii ki de. Yepyeni bir web siteyle karşınızda olacağız. Daha önceden tahmin site plus nokta com'u takip eden değerli dostlarımız vardı. Hatırlayacaklar ki yani aylık neredeyse iki yüz elli üç yüz bin trafikle bizleri çok fazla takip ediyordunuz. Hepinize çok teşekkür etmiştik. Yaklaşık bir buçuk iki senelik bir geçmişimiz vardı Tahmin Site Plus'la birlikte. Tabii o bir tahmin platformuydu. Sadece iddaa üzerine bir platformdu, bir medyaydı. Ancak biz tabii ki de medyamızı genişlettiğimizden dolayı yepyeni bir web siteyle karşınızda olacağız. Onun çalışmalarını yapıyoruz şu anda. Yakında da ismini sizlere aktaracağız. Her yerden, Instagram'dan da aktaracağız, videolarımızdan da aktaracağız ve son derece interaktif bir web sitesi olacak. Sizlerin de orada güzel vakitler geçirebileceğinizi tahmin ediyorum ben. Bunun da duyurusunu yapalım ve hemen karşılaşmalara geçelim. Tabii karşılaşmalara geçmeden önce geçen akşam neler oldu bildiğiniz üzere hemen ekrana verelim. Sizlere önermiş olduğum üçlü bir kombin vardı. İki tanesi başarı sağladı ama Manchester United mücadelesinde beklediğimiz sonucu alamamıştık. Yine katıl butonunda sevgili dostlarımızla birlikte canlı yayında çok güzel karşılaşmayı takip ettik. Aslında mücadele nasıl geçti? Beklediğimiz gibi geçti. Yani ya bir sıfır ya da iki sıfır bitebilecek bir mücadeleydi. İki tane direkten dönen topumuz var Manchester olarak. Onun dışında tabii Kopenhag'da gelmiş olduğu tehlikeli pozisyonlar vardı ama ne yazık ki Manchester United golü bulamadı. Uzatma dakikalarında çok fazla baskılı başladığından dolayı da kazanmış olduğu penaltıyla mücadeleyi kazanmayı başardı ve tur atladı Manchester United. Ancak bizim işimize gelmedi. Zaten rakibin temkinli olabileceğini, çok kontrollü oynayabileceğini de söylemiştik ama keşke üç buçuk gol altına gitseymişiz burada. Yine maksimum iki gol beklediğim bir karşılaşmaydı. Ama Manchester United'ın da kadrosunu rakiple kıyasladığımızda çok çok önde olduğunu söyleyebilirdik. Mesela Bruno Fernandes'in uzaktan çekmiş olduğu şut direğin içine çarptı ama içeriye girmedi. Onun dışında Rashford'un atmış olduğu golden önce de yine top direkten dönmüştü. Akabinde offside'li pozisyon beklediğimiz gibi geçti ama iddaa bir sonuç oyunu. Her zaman bunları aktarıyoruz sizlere. Yine kazanan arkadaşlarımız var. Kendi yapmış oldukları kuponlarla tekli alanlar var, çiftli alanlar var. Onları bilemiyorum tabii ki de. Tebrik ediyorum kendilerini. Biz bakalım çarşamba ve perşembe günü Şampiyonlar Ligi mücadelelerini özellikle bakalım neler yapabileceğiz bu karşılaşmalarda. Şimdi ilk maçımızla başlayalım isterseniz. Atalanta ile Paris Saint-Germain oynayacak. Yine çok önemli bir karşılaşma Şampiyonlar Ligi açısından Portekiz'de oynanacağını söyleyelim mücadelenin ve tek maç üzerinden yine değerlendiriliyor mücadeleler. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa hatırlatalım. Hızlandırılmış bir şekilde Şampiyonlar Ligi de aynı UEFA Avrupa Ligi gibi devam ediyor ve kısa bir süre sonra bu iki turnuvada bitecek. Bu şekilde hızlı gidildiğinden dolayı. Şimdi karşılaşmaya baktığımızda sevgili dostlar, sizler de biliyorsunuzdur zaten ki oynayacaksınızdır ben eminim. İki takımın gol atarı zaten mücadele için en güzel tercih bana göre. Hatta gollü bir karşılaşmada beklenebilir. Çünkü iki takım da aslında savunmayı çok fazla iyi yapabilen takımlardan değiller. Tabi Paris Saint-Germain'e ayrı bir parantez açacağım. Onlar senelerdir çeyrek final veya zaten ikinci tur oynuyorlar biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde ama istemiş oldukları yani yarı finalden öteye geçemedi Paris Saint-Germain son dönemde. Tabi bunun ben şundan kaynaklandığını düşünüyorum. Paris Saint-Germain biliyorsunuz işte birine satılan, daha sonradan güçlenen bir takım. Yani aynı Manchester City gibi bir takım. O yüzden karakteri ve kültürü Şampiyonlar Ligi'ne bana göre yani finale çıkabilecek kadar yok. Zaten Paris Saint-Germain istemiş olduğu sonuçları alamıyor. Aynı Manchester City gibi Şampiyonlar Ligi'nde özellikle. Öbür tarafa baktığımızda Atalanta'nın da zaten sadece son dönemle birlikte parlayarak Şampiyonlar Ligi'nde özellikle boy gösterdiğini söyleyebiliriz Bergamo temsilcisinin. Tabi onlar da bu sezon doksan sekiz gol attılar Serie A'da. Çok önemli bir istatistik. Son mücadelede gol bulamamışlardı ama yine arada pozisyona girmişlerdi. Özellikle Malinovski'nin girmiş olduğu pozisyonlar vardı. Birkaç tane vardı. Çok fazla yoktu. Inter mücadelesinden bahsediyorum. Ama istediklerini alamamışlardı. Tabi genel olarak düşündüğümüzde Serie A'da doksan sekiz gol atan bir takım burada Şampiyonlar Ligi arenasında yine hücum oynayan bir takıma karşı gol bulabilirmiş gibi geliyor bana. O yüzden ben zaten karşılaşmayı ideal kuponumda karşılıklı gol var olarak bir otuz beşten değerlendirdim. Onun dışında az önce söylemiştim, Paris Saint-Germain'e ayrı bir parantez açıyorum diye. Paris Saint-Germain'in hücumu kadar yapmış olduğu takım savunması da özellikle son dönemde, son iki senede çok önemli ki yine bu kadroda mesela orta göbekte Gueye, Marquinhos ve Herrera'nın oynayacağını söyleyelim. Yine Paris Saint-Germain üçlü oynayacak. Çok sağlam bir orta sahayla oynayacak. Yani rakibine çok fazla aslında pozisyon vermeyebilir diye düşünüyoruz ama ben yine de pozisyonlara girebileceğini düşünüyorum Atalanta'nın bu kadar güçlü, bu kadar fazla hücum eden bir takımın bu karşılaşmada gol bulamamasının mucize olabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var şeklinde değerlendirdim. Tabii burada Atalanta bence en fazla bir gol atar diye düşünüyorum ama Paris Saint-Germain'in bana göre iki gol atabilme potansiyeli var. Mbappe'nin durumu şu anda şüpheli şekilde gözüküyor. Ne karşılaşmadan önce kesinlikle araştırmanız gereken bir konu diye düşünüyorum ben, özellikle taraf tercihine gidecek olan sevgili arkadaşlarımız. Angel Di Maria'nın zaten kırmızı kart cezalısı olduğunu söyleyelim ve yine Verratti çok önemli bir oyuncu, orta alanda oynamayacak bu karşılaşmada ama onun yerine Marquinhos'un göbekte oynayacağını söyleyelim. Rakibe baktığımızda Ilicic oynamayacak. O da son dönemde zaten sakatlıklarıyla birlikte takımını yalnız bırakıyordu ve Gollini'nin yine oynamayacağını söyleyelim. Çok önemli bir oyuncu değil. Üçlü savunmayla birlikte Atalanta'yı yine sahada göreceğiz ve sol taraftan Gosens ve sağ taraftan Hateboer'la birlikte çok fazla etkili olabileceğini düşünüyorum karşılaşma genelinde ama maksimum Atalanta tarafından iddaa açısından baktığımızda bir gol beklenebileceğini, en azından ben kendim öyle düşünüyorum. Bir gol beklenebileceğini düşünüyorum ben ama rakipten de iki gol bekliyorum. Karşılıklı gol var. İdeal şekilde düşünüyorum ve handikap sıfırda yine sistem kuponları için değerlendirilebilecek bir tercihmiş gibi gözüküyor. Paris Saint-Germain tek farklı mücadeleyi kazanabilir. Onun da oranı üçün üzerinde zaten. İsteyenler ve benimle aynı fikirde olan sevgili dostlarım karşılaşmayı değerlendirebilirler. Bir diğer mücadelemiz var, hızlı geçeceğim. İsveç Ligi'nde saat yirmide oynanacak Malmö Örebro'yu evinde ağırlayacak. Tabii Jon Dahl Tomasson'un takımı e, rakibin de, yani rakibi hangi takım? Norrköping'in de puanlar kaybetmesiyle birlikte artık biraz daha rahat bir şekilde zirvedeki yerini koruyor ve puan farkını gitgide açmaya başladı. Şu anda Malmö'nün otuz bir puanda olduğunu görebiliyoruz. Bu sefer Elfsborg yakaladı Malmö'yü. Yani yakalamaya çalışıyor daha doğrusu son dönemde oynamış olduğu futbolla birlikte. Tabii Örebro çok zayıf bir takım Malmö'ye göre. Yine Malmö'nün ben bu mücadelede çok ciddi ofans kurgusuyla sahada olabileceğini ve mücadeleye agresif başlayabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan gelecek olan gollerle birlikte mücadelenin iki buçuk gol üstüne gitmesi çok normalmiş gibi gözüküyor. Burada Örebro gol bile atamasa bana göre Malmö üç gol atabilecek kapasitede, o yüzden iki buçuk gol üzeri bu karşılaşma içinde en güzel tercih olacakmış gibi gözüküyor. bir kırk oranı var. Yine aynı fikirde olan sevgili dostlarım değerlendirmede bulunabilirler. Geçelim isterseniz Perşembe gününe. Leipzig ile Atletico Madrid oynayacak. Oldukça zor bir karşılaşma. Tahmin edilmesi oldukça zor bir karşılaşma. Tabii Timo Werner'in Chelsea'ye transferinden sonra Leipzig'in özellikle ileri ucunda gol bulabilme sorunları yaşanmaya başladı. Tabii ki de Patrick Schick yine Nkunku ile mesela asist konusunda Leipzig'in bir şeyler yapabileceğini bu karşılaşmada da söyleyebiliriz. Ancak karşılarında Atletico Madrid gibi bir takım var ve Şampiyonlar Ligi'nin gediklilerinden bir takım. Yani çok tecrübeye sahip olan bir takım. Bununla birlikte aynı orantıda da Leipzig'in tecrübesiz olduğunu söyleyebiliyoruz. E tabi Timo Werner'in bu karşılaşmada takımında yer almayacağından dolayı Patrick Schick neler yapabilir? Mesela ben bunlar üzerinden değerlendirmeler yaptım. Sol tarafta Olmo oynayacak, sağ tarafta Nkunku'yu göreceğiz. Sabitzer yine arkalarında olacak ve Laimer'le büyük ihtimal orta alanda boy gösterecek Leipzig. Tabii rakibe baktığımızda onlar çift forvet şeklinde oynayacaklar ve Simeone'nin her zaman oynatmış olduğu temkinli futbol yine karşılaşmaya bana göre damgasını vuracak. Tabii ki de tecrübe açısından Atletico Madrid tarafına biraz daha yakın olduğunu söyleyebilirim ben kendi açımdan. Karşılaşmayı kaybetmeyecek olan taraf bana göre Atletico Madrid olacaktır. Çünkü Morata'nın da son dönemde özellikle La Liga'da da çok iyi bir performansı vardı ki yıllardır Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'le oynamış olduğu dönemden itibaren Yunanistan'a gitmişti, A Y K'ya vesaire.
O dönemden itibaren de Şampiyonlar Ligi oynayan bir oyuncu olduğundan dolayı yine Felix'le birlikte, Felix'in yapabilecekleriyle birlikte burada Atletico Madrid mücadeleyi kazanmaya yakın olan taraf bana göre ama ben mücadelede çok fazla tercihe gittim ve elemeler sonucunda sadece yüksek oranlı bir tercih çıkarabildim. Evet, burada Atletico Madrid yenilmezmiş gibi gözüküyor ama oran çok fazla tatmin etmiyor. Yine tatmin edenler değerlendirebilirler ama ben iki üç gol tercihine gideceğim ve burada belki mücadele bir bir biterse ya da iki bir Atletico Madrid kazanırsa ya da iki sıfır kazanırsa başarılı olalım diye bir tercihte bulundum. Yine iki veya üç gol aralığında geçebilecek bir mücadele olarak değerlendiriyorum ve bir seksenden bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdim. Yine fikirde olanlar değerlendirebilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. İsveç Ligi'nde oynanacak Sirius Helsingborg mücadelesi saat yirmide başlayacak. Evet, yine katıl butonunda canlı yayında bu karşılaşmanın da tamamını neredeyse takip edebildik. otuzuncu dakikadan itibaren sevgili dostlarımızla birlikte karşılaşmayı izledik. Sirius çok ciddi bir hücum gücüne sahip ama bir o kadar da kötü bir savunması var. Bu karşılaşmada bunu çok rahatlıkla görebildik. Helsingborg ise çok önemli bir sürprize imza attı. Kimi yendi? Norrköping'i yendi ki bu karşılaşmada kırılma noktaları var. Norrköping'in boş kaleye atamadığı iki tane gol var bu karşılaşmada. Özellikle yetmiş birinci dakikada ve yetmiş yedinci dakikada kaçırmış oldukları iki tane net gol pozisyonu var. Biri bir buçuk metreden, biri ise dört veya beş metreden. Özellikle kafa vuruşuyla kaçırılan golde bayağı bir biz de Norrköping tarafına gol alanlar olarak sinirlenmiştik karşılaşmayı izlerken. Tabii Helsingborg açık oynayan takımlara karşı orta sahayı çok iyi değerlendiren bir takım. Son dönemde evet savunması onların da çok kötü, kalecileri de çok kötü ama özellikle rakip çok fazla üzerlerine gelirse Helsingborg'un ne kadar kolay ileriye çıkabildiğini görebilmiştik. Bu karşılaşmada da Sirius zaten açık futbol oynayacağından dolayı Helsingborg'un da aynı şekilde Norrköping maçında oynamış olduğu futbolu oynayabileceğini düşünüyorum ben. Tabi bazı arkadaşlarımız var, işte İsveç'ten bizlere yazıyorlar abi Norrköping değil Norrköping falan diyorlar ama gerek yok arkadaşlar. Yani çok fazla zaten tanınmış takımlar değiller. Reputasyonu az olan takımlar, o yüzden çok önemli değil. Şimdi burada artistlik yapıp da Norrköping falan demeyelim. O yüzden Norrköping'den devam edeceğim ben. Bunu da hatırlatmak istedim. İsveç'e de selamlarımı iletiyorum buradan. Karşılaşmadan iki buçuk gol üstünün gelmesi çok idealmiş gibi gözüküyor. Yine Perşembe günü yapacağımız ideal kuponlarda değerlendirilebilir görüşündeyim. bir elli gibi de çok güzel bir oranı var. İsteyenler değerlendirebilirler. Geçelim son mücadelemize. Varbergs ile Häcken oynayacak. Evet, Varbergs'in mücadelesini izlemiştik Sirius karşısında. Varbergs üç birden geri döndü. Hatta dördü beşi de bulabilirdi. Onlar da çok etkili bir takım. Yine hücum gücü yüksek bir takımla oynayacaklar. Häcken'le oynayacaklar ama Häcken de bildiğiniz üzere geçtiğimiz karşılaşmada Kalmar karşısında çok zayıf rakibi karşısında mücadeleyi kazanamamıştı. Evet, Kalmar'a karşı oynamış oldukları mücadeleler genelde stres düzeyi yüksek olan mücadeleler oynuyordu Häcken. Yine karşılaşmanın analizini biz Detaylı olarak yapmıştık. Aralarında yapılan bütün maçlar neredeyse iki buçuk gol altı barajında kalmıştı. İşte burada üç buçuk gol altında bir Häcken galibiyeti beklenebilir diye düşünüyorduk biz de ama mücadeleyi iki sıfır kaybetti Häcken. Yine girmiş olduğu pozisyonlar da var mücadelede. Burada tabii Varbergs'le oynayacaklarından dolayı oldukça pozisyonlu bir mücadele bekliyorum ve yine bu karşılaşma içinde gollü geçebilecek bir mücadele olarak düşünüyorum. Ancak benim buradaki yapacağım tercih biraz daha farklı olacak. Ben Häcken'in Kalmar mücadelesinin geniş özetini izledim ve yine istatistiklerini çıkarmaya çalıştım. Bu mücadeleyi izledikten sonra Häcken'e karşı bir güven problemim oluştu. Ama tabii Varbergs'i de Sirius karşısında izledik canlı yayında. Orada da Varbergs'e güvenim çok fazla arttı. O yüzden ben bu mücadelede Varbergs'in karşılaşmayı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. bir elli beşlik orana sahip. Yani bir sıfır çifte şansa gittim. Hatta ve hatta sistem kuponumda doğrudan Varbergs galibiyetini oynayacağım ben. üç on gibi bir oranı var. İsteyenler bunu da değerlendirebilirler. Sizler için çarşamba gününden hem de perşembe gününden tam beş tane karşılaşma çıkarmaya çalıştım. iki tanesi de Şampiyonlar Ligi mücadelesiydi. Bu iki Şampiyonlar Ligi mücadelesini kombin ettiğiniz zaman, yani bir otuz beşi ve bir sekseni kombin ettiğiniz zaman iki yirmi iki yirmi beş civarında bir kombin elde ediyorsunuz. Hatta daha fazla da olabilir. Şu anda çarpamıyorum ve İsveç Ligi'ni de komple alt alta oynarsanız yüksek bir oran, üçü geçen bir oranda yine kupon elde edebileceksiniz. Farklı varyasyonlarda da her zaman bulunabileceğinizi zaten aktarıyorsunuz. Sizler kendi tercihlerinizi, her zaman kendi tercihlerinizi ve kendi bütçenizin bilincinde olarak oynuyorsunuz. Bizleri daha sonradan izliyorsunuz, takip etmeye çalışıyorsunuz. Zaten bu iddiadan bir şey kazanılmayacağını, öyle tek maçlarla arka arkaya bir şeyler yapılmayacağını ya da umuda yolculuğa çıkılmayacağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Tekrardan hatırlatmıyorum. Böyle cahilce şeylere girmediğinizi bildiğimden dolayı da hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
And I say lies, I feel crazy. You are what I waited for.